Herkese merhaba, ben Betül. Bugün sizlerle beraber cildimizi fondötene hazırlayacağız. Yani fondötenin cildimizde nasıl daha güzel, pürüzsüz durabilir, durması için neler yapmalıyız ona bakacağız. Püf noktalarına bakacağız. Birinci ve en önemli kuralımız cildimizi temiz tutmak. Cildimiz ne kadar temiz olursa makyajımız da, fondötenimiz de o kadar güzel duracaktır. Cildimi temizlerken ben yıllardır favorim bu. Bioderma'nın Pigmentbio cildimi o kadar güzel temizliyor ki içinde minik minik partiküller var ve cildimi çok güzel temizliyor. Yıllardır bunu kullanıyorum. Hiçbir sorunla karşılaşmadım. Hep memnun kaldım. Kime önerdiysem o da memnun kaldı. O yüzden gönül rahatlığıyla bunu size önerebilirim. Bununla cildinizi yıkıyorsunuz ve cildiniz daha temiz oluyor. Daha sivilcesiz, daha lekesiz, daha güzel bir cilde sahip oluyorsunuz. Aslında fondöten sürmenize gerek bile kalmıyor. O dereceye geliyor. O bakımdan çok güzel bir ürün. Makyaja başlamadan önce de cildimiz temiz bir cilt olması gerekiyor. Ve nemlendirilmiş bir cilt olması gerekiyor. Cildimi yıkadım, temiz veya maske yaptım, cildim temiz. Sonrasında nemlendiriyorum. Herhangi bir nemlendiriciyle. Nemlendirmek burada çok önemli. Fondöten böyle pütür pütür duruyor ya, o cildimizi nemlendirmediğimiz için oluyor. Cildimizi makyaja nasıl hazırlarız adlı videoyu izleyerekten onu yukarıya ve açıklama kısmına bırakırım. Makyajımızın daha güzel durması için neler yapabileceğimizi o videoda anlattım. Onu izleyebilirsiniz. Nemlendirdikten sonra makyaj bazı kullanıyorum. İsterseniz siz makyaj bazı kullanmaya da bilirsiniz. Ama makyaj bazlarının özellikleri oluyor ve cildinizi çok daha güzel hale getiriyor. Hem fondöteniniz daha uzun süre kalmış oluyor, hem daha güzel duruyor. O yüzden ve yani fondöten sürmeyeceğim zamanlarda bile ben makyaj bazı sürüyorum. Çünkü cildime verdiği his, cildime verdiği görüntü gerçekten çok güzel oluyor. Bu da Gratis'in markası olan Beaulis'in makyaj bazı. Uygun fiyatlı, bakmak isterseniz bunu deneyebilirsiniz. Şimdi fondöten sürmeye gelirsek. Fondöten çeşitlerine bakalım. Önce pudrası oluyor, likit olanı oluyor, stick olanı oluyor. Benimkiler genellikle likit. Yani bu şekilde fondötenler likit. Bir tane stick fondötenim var. O da bu L'Oreal'in Infallible fondöteni. Bu o kadar pratik bir fondöten ki makyaja eğer yeni başlıyorsanız, cildinizde fondöten görüntüsünü ve o fondötenin verdiği hissiyatı sevmiyorsanız en pratiği, en kolayı, en basiti bu. Bunu direkt sürüyorsunuz, elinizde dağıtıyorsunuz. Mesela bunu sağ tarafımda göstereyim. Şu şekilde bunu Yani böyle istediğiniz yoğunlukta sürerek elinizle, başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Elinizle bunu dağıtıyorsunuz. Ya bu kadar mı güzel cildinizle bütünleşir? Bu kadar mı güzel olabilir bir fondöten? Ben inanamıyorum gerçekten. Fiyatı biraz pahalı tabii ama gerçekten alabileceğimiz bence, yani kullandıklarımın arasında elimin en çok gittiği fondöten diyebilirim. Böyle hemen evden çıkmam gerekiyorsa, bir yere yetişmem gerekiyorsa ama cildime de bir şey sürmek istiyorsam likitlerle uğraşmak yerine hemen bunu hıp hıp yapıp elimle dağıtıyorum ve alın size gerçekten yani lekeleri kapatıyor, sivilceleri kapatıyor. Kapatıcılığı gayet iyi. Verdiği görüntü, duruşu tek kelimeyle 10 numara. <laughs> Çok seviyorum. Diğerleri likit. Likitleri nasıl uygulayacağız? Gelelim ona. Şimdi illa fondöten uygulamak zorunda değiliz. Eğer cildinizde çok büyük lekeler veya çok fazla sivilcelenme yoksa veya fondöten sevmiyorsanız renkli nemlendiriciler var. Bunlar daha az kapatıcılığa sahip olan ama cildinizle daha kolay bütünleşen kremler, renkli kremler. Bunlardan kullanabilirsiniz. Veya BB kremler dediğimiz cildinizi hem iyileştirmeye yönelik hem de kusurlarını kapatmaya yönelik kremlerden de yardım alabilirsiniz. İlk zamanlar şöyle bir fırça. Yani bu fırçalar hala satılıyor tabii. Bunu size göstermek için aldım. Hatta fondöten fırçası yoktu. Daha doğrusu fondöten fırçası diye bu fırçalar geçiyordu. Bunlar kedi dili fırçası. Sürdüğünüz zaman fondöteni böyle böyle sürüyorsunuz ve fırçanın izi kalıyor. Günümüzde bu şekilde fırçalar çıktı. Bunlar çok daha güzel bu şekilde uyguladığınız zaman cildin daha güzel bütünleşmesini sağlayan fırçalar. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer kuru ciltliyseniz veya cildinizin daha ıslak ve daha parlak durmasını istiyorsanız, mat bir ciltten ziyade daha aydınlık bir cilt istiyorsanız veya cildinizde hani fondöten sürüyorum ama fondöten sürdüğüm çok belli olmasın, daha doğal dursun diyorsanız makyaj süngeri kullanıyoruz. Missha'nın makyaj süngeri gerçekten çok güzel bir makyaj süngeri. Makyaj süngerini de direkt böyle böyle hani kuru bu şekilde değil de ıslatarak ya suyun altında ya gül suyuyla, en sevdiğim gül suyuyla ıslatmak hem cildinizi kırışıklıklardan, yaşam etkilerinden koruyor gül suyu veya gül hidrosolü ile ıslatıyoruz makyaj süngerimizi. O kadar güzel bir etki veriyor ki bu gül hidrosolünden de çok memnun kaldım. Bu benim ilk fondötenimdi. Güzel bir fondöten. Aramızda hani ilkler unutulmaz derler ya, öyle bir bağ var. Güzel bir fondöten. Ama argan yağlı oluşundan dolayı işte yüzde kıllanmaya mı sebebiyet verir gibi bir düşünceyi akıllara getirdiği için daha sonrasında tekrar tekrar elim gitmedi açıkçası. O yüzden Ama bitik bu da gerçi. Bu bayağı yoğun kapatıcılığa sahip olan güzel bir fondöten. Bu da L'Oreal'in likit fondöteni True Match. Elimin üstünden makyaj süngerini alıp cildime o şekilde uyguluyorum. Neden bu şekilde yapıyorum? Çünkü bu şekilde yaptığımız zaman daha doğal ve daha aydınlık durmasını istiyoruz. Direkt yüzümüze sürüp onu dağıtmak daha farklı bir görüntü veriyor. Bu daha doğal, daha güzel bir görüntü olması açısından bu şekilde uyguluyoruz. Hemen uygulayalım. Uygularken de pıt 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 hani böyle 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 sürmek yerine tampon hareketlerle fondötenin yüzüme yerleşmesini, yüzümle cildimle bütünleşmesini sağlıyorum. Fondötenimizi uyguladık. Buradaki bir diğer püf noktada kapanmayan yerler vardır illaki. Kaldı mesela. Bir kat uyguladım, kapanmadı. Sivilcenin tam kapanmadığını düşünüyorum veya lekenin tam kapanmadığını düşünüyorum. Tekrar bir pompa alıp tekrar üstüne bir kat daha uygulamıyorum. Böyle bir hataya düşmüyorum. Bunu ilk zamanlar yapıyordum. Böyle bir şey yapmayın. Öyle yaptığınız zaman orası katman katman oluyor ve cildiniz nefes alamadığı için yeni sivilcelerin de oluşmasını sağlıyor. O yüzden bunu yapmak yerine kapatıcılardan yardım alıyorum. Bununla kapanmayan yerler nereyse. Mesela bakın şurada bir yerim kaldı. Bu Rimmel London'ın kapatıcısı bu arada çok güzel bir kapatıcısı. Ne sivilce yapıyor ne yağ bezesi yapıyor ve çok güzel kapatıyor. Bu şekilde hani kapanmayan yerlere bundan yani nereyi kapatmak istiyorsam kapatmadığım yerler neresi kaldıysa uygulayacağım şimdi. Yine süngerimle kapatmak istediğim yerleri bununla kapatıyorum. Evet, kapatıcımızı da uyguladık. Bu şekilde gördüğünüz üzere bu kısım sağ tarafım stick olan, bu kısım da likit olanı <laughs> uygulamış olduk. L'Oreal'in yarısı stick yarısı likit olan bir yüze sahibim şu an. <laughs> Fondöteni alırken de dikkat etmeniz gereken şeyler boynunuza, yani şu kısma uygulayarak cildinize, yüzünüze uyup uymadığını anlayabilirsiniz. Testerlerden bu kısma uygulayıp sonra bekleyip cildiniz hani oksitlenme dediğimiz fondötenin rengi değişiyor mu? Nasıl bir duruma geliyor fondöten? Onu gözlemlemek açısından boyunda denememiz gerekiyor. Fondötenler cilt rengini eşitlemek için kullanılır. Aslında. Aslı bu. Sivilceleri kapatmak, kızarıklığı kapatmak, gözaltı morluklarını, karartılarını kapatmak.
sivilce lekelerini kapatmak. Bunlar için kullanılmıyor. Fondöten cilt rengini eşitlemek için kullanılıyor. Biz diğer cilt kusurlarımızı, lekelerimizi, sivilcelerimizi, gözaltı morluklarımızı kapatmak için kapatıcıları kullanıyoruz. Fondötenin fazla geldiğini düşünüyorsak bu fondöten yapmadığımız kısımla yine süngerle fazlalığını alabiliriz. Bu şekilde. Fondötenimizi sürdük, kapatıcımızı sürdük. Makyajımı sabitlemek istiyorum. Gün boyu yüzümde kalsın, fondötenim akmasın, dursun durduğu yerde. O zaman da transparan pudralardan yardım alıyoruz. Bunlar sabitlemek için birebir. Özellikle göz altlarımız. Bunu yaparken de aslında hızlı olmamız lazım. Arada zaman geçti. Yani buradaki amaç fondöteni sürer sürmez hemen, hiç vakit kaybetmeden hemen sabitleyici pudramızı sürmek. Bütünleşip sonrasında o kusma olayı dediğimiz, hani cilt kusuyor ya fondöteni, o durum gerçekleşmesine fırsat vermeden ne kadar hızlı yapabiliyorsak hemen o hızla hemen fondötenimizi sürdük. Hemen altına sabitleyici pudramızı hemen geçiyoruz, transparan pudramızı ve makyajımızı sabitliyoruz. Özellikle göz altları, burun kenarları, ağız kenarları, buralar çok daha ihtiyaç duyduğumuz yerler. Yani aslında baktığımızda terlediğimiz yerler. Buralara daha yoğun bir şekilde uyguluyorum ve makyajımı sabitliyorum. Sonrasında makyaj sabitleyici spreyden sıkabilirim. Şu an getirmemişim. Makyaj sabitleyici spreyimi sıkıyorum ve makyajımı bitiriyorum. Fondötenimiz cildimizde çok güzel duruyor. Pütür pütür olmuyor. Yüzüme ışık geliyor. Bana merak ettiklerinizi sorabilirsiniz Instagram'dan ve yorum kısmından. Fondötenle ilgili olur, ciltle ilgili olur, güzellikle ilgili olur. İstediğiniz, merak ettiğiniz şeyleri bana sorabilirsiniz. Cildiniz güneş kadar parlak ve pürüzsüz olsun. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize güzel bakın. Güzel bir gün diliyorum.